Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Alo Emülatör diye bir emülatörden NES, Game Boy Advanced ve SNES konsollarını oynayacağız. SNES ve NES konsolunun açıkça şeyini tam bilemiyorum. Galiba NES Nintendo Super oluyor. SNES'te yok. SNES Nintendo Super oluyor. NES'te Nintendo oluyor. Bu 3 tane oyun konsolunu nasıl telefondan oynarsınız ücretsiz bir şekilde onu göstereceğim. Uygulamalar kısmına gelip Play Store'a Alo Emülatör yazıyoruz. Hemen böyle yazdık. Ali çıktı ama burada bunu Ali, Alo olarak yazacaksınız. Süper Emülatör Retro Classic adlı bu uygulama. Üzerinde de 999 in bir kaseti yazıyor. Bu çok güzel bir uygulama. Bu uygulama sayesinde bütün oyunların içinde çalıştırabileceksiniz. 3 konsolu. Hatta bakın burada var. Şu ortadaki mor olan Game Boy Advance konsolu. Şu NES konsolu yani Nintendo. Bu da Nintendo Super konsolumuz. Evet, bunların oyunlarını bu uygulama sayesinde oynayacağız. Şimdi uygulamalarımızı yüklememiz çok önemli. Eğer uygulamaları yüklemezsek oyunları oynayamayız. Şimdi gördüğünüz gibi zaten herkes iyi yorum vermiş. Tek sıkıntısı reklam diyor. Reklam veriyor ama arkadaşlar oyunları indirdikten sonra internetsiz bir şekilde oynayabilirsiniz. Bunu da belirtelim. Bu yüklensin, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, yüklendi ve geldim. Gördüğünüz gibi. Şimdi uygulamamıza girelim. Ben mesela arkadaşlar şimdi uygulamada Game Boy Advance oyunu oynayacağım. Bunun için şu anda uygulamamızın açılmasını bekliyoruz. Uygulamamızı açıp GBA konsoluna girelim ve oyunumuzu indirelim, oynayalım. Hemen buradan Super Mario oyunları falan var zaten. Gördüğünüz gibi. Hemen altlarda da bir oyun vardı. Ben oyunu çok seviyorum. Burada mı? Galiba burada yok arkadaşlar. Heh, buldum arkadaşlar. Grand Theft Auto. Arkadaşlar bu GTA. Yani GTA'yı Game Boy Advance konsolundan mı oynayacaksın diyeceksiniz. Evet, oynayacağım.
Zaten GBA, GTA çok benzer bir şey. Şimdi ben birkaç tane daha oyun indireceğim bunun için. Mesela burada şey Pokemon oyunu varsa mesela Pokemon Harvest Moon. Ben bu oyunu PlayStation 1 versiyonunda da oynamıştım. Çok güzel. Ve PlayStation 1 emülatörünün gelmesini istiyorsanız, yani PlayStation 1 telefondan oynamasını istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmanız gerekiyor. Diyelim oyunları indirdik. Nasıl açacağız? Yüklediğiniz yerde oyununuzu seçip play diyeceksiniz. Sonra zaten oyununuz böyle açılacak. Gördüğünüz gibi şu an logosu çıktı ve açıldı. GTA 1'imiz artık açıldı. Hemen new game diyelim. Böyle kaydediyorum. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. İleriki zamanlarda GBA'nın serisini de yapacağım. Bunun serisi, oyunlarının serisini de yapacağım. Bugünlük videomuz bu kadar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.